Sen yürüyeceksin. Sen ağlayacaksın. Belki horlanacaksın. Belki dışlanacaksın ama sen yürüyeceksin. Kimi zaman nefsin karşına çıkacak. Kimi zaman çevren. Kimi zaman ailen. Kimi zaman gücü elinde tutanlar. Ama sen yürüyeceksin. Belki anlamak istemeyecekler seni. Belki anlamazlıktan gelecekler. Belki gülecekler. Belki küçümseyecekler ama sen Allah'a dayanacak ve yürüyeceksin. Belki güvendiğin dağlara kar yağacak. Belki, belki tuttuğun dallar kopuverecek. Ama sen Rabbine güvenip yürüyeceksin. Belki sürüleceksin. Belki taşlanacaksın. Belki dışlanacaksın. Belki yalnız bırakılacaksın. Ama sen Rabbinin birlikteliğini bilip yürüyeceksin. Kimi zaman düşeceksin. Kimi zaman çelme atacaklar ayağına. Kimi zaman set çekecekler. Kimi zaman yorulacaksın. Fakat yolunun yüceliğini bilecek, Bismillah diyecek ve yürüyeceksin. Kırılacaksın belki. Kıracaklar kimi zaman seni. İçin belki kan ağlayacak. Ama sen hasbiyallah diyecek ve yürüyeceksin. Duranlar olacak. Yolu terk edenler. Belki yoldan çıkanlar. Belki yolda saraylar yapanlar. Belki geri dönenler. Ama sen yürüyeceksin.
Ağlayacaksın belki. Belki ağlatacaklar seni. Ama sen gözyaşını ağzın yapıp yürüyeceksin. Belki kıymetin bilinmeyecek. Belki kadir kıymet bilmezler kıymet bilmeyecek. Belki halin sorulmayacak. Belki vefasızlar seni unutacak ama sen en vefalı dostunun yolunda yürüyeceksin. Eğilenler olacak. Belki yolu satanlar ama sen dimdik yürüyeceksin. Yolda yalnızım sanma, yürüdüğün yolu sakın başa kakma. Buyu bil ki bu yolun yolcularının dostu Allah'tır. Bismillah de, hasbiyallah de ve yürümene devam et. Elbette ulaştırılacaksın varılması gereken yere bir gün.